Beğendiniz mi?
Çok güzel duruyorsun sen.
Ben, ben, ben de gözüm tuttular.
Kim aldı gözlüğünü?
Anneannem.
Hmm, çok güzelmiş, çok beğendim. Bana da aldı mı?
Sana almadım annem ya. Sana almamışım.
Neden almadın anne?
Annem param yoktu ya.
Hmm, paran olunca alacak mısın bana?
Evet annem.
Başka kim alacaksın?
Apıya.
Hadi gözlüğünü çıkar da tak bakalım nasıl takılıyormuş. Öğrenelim biz de.
Bak.
Hmm, öyle mi takılıyor?
Evet.
Bana da takar mısın peki?
Ama sana yetişmez ki.
Neden yakışmaz?
Deneyelim mi?
Hadi deneyelim.
Oluyor sana. Ay.
Ay sen tak bakalım, bana olmadı, düştü.
Evet. Bana oluyor.